Beyefendi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Güzel bir arabanız var. Tarihi bir arabanız.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Memnun musunuz arabanızdan?
Çok memnunum. 1974 model. Gördüğünüz gibi kendisi belki yaş olarak çok yaşlı gibi görünse de şu an çoğu arabaya göre benim için çok daha değerli.
Mercedes'e sol çeker diyor.
Mercedes'e sol çeker inanın, aynen dediğiniz gibi. Çok memnunum. Teşekkür ederim.
Bir zamanlara makam arabasıydı bunlar.
Evet, evet, evet. Kim bilir bunlarda ne anılar, ne güzel insanlar gezdiler, tozdular. Bize nasip oldu. Bir yıldır kendim biniyorum. Çok da mutluyum. Teşekkür ederim.
Şu an neredeyiz efendim biz?
Herkese tavsiye ederim. Biz şu an Sakarya ili Geyve ilçesi Ali Fuat Paşa mahallesindeyiz. Gördüğünüz gibi Ali Fuat Paşa'nın sağlık ocağı karşıda. İşte biz de burada eczaneyiz. Ali Fuat Cebesoy'un rahmetlinin kabri yan tarafta, müzesi yan tarafta. Böyle tarihi bir güzel bir beldede oturuyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Sizi izleyen, tanıyan, tanımayan dostlara, onlara biz
Hepsine çok çok selam, saygılar sunuyorum. Size de çok teşekkür ederim ilginiz için.
size de kazasız belasız yolculuklar diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.